Teyze sen de gel. Biraz daha gel. Gel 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 gel. Ee, sırt üstü yatıralım onu. Sırt üstü yatıralım. Derken ayağını çek teyze. Ayağını çek.
Dur dur şey ilk önce şey çıksın orada.
Devrem. Ee, şey yapacağız. Sen çık o sedyeyi çabuk getirsin. Ne olur ne olmaz. Acilen gene bir şey olur.
Tamam.
Çabuk çabuk çabuk. Sırt üstü yatır onu. Sırt üstü yatır onu. Korkma korkma. Cumhurda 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 cumhurda.
Senin hanım senin hanım başımıza
Hanım burada burada. Hanımız. Yenge seni soruyor. Destek ver yenge, destek ver.
Aa, Barış. Bu çekilsin. Usta.
Kamera çek, kamera çek.
Ee, İbo, şimdi ayak tarafına geç sen. Tamam. Arkadaşlar. Hele bir açın o oluyor.
Gelin gelin.
Koridor yapalım arkadaşlar.
Şanlıurfa Birecik. Yağlı bir şekilde çıkarıyoruz.
Demirleri gönderin demirleri.